Selamlar herkese, ben Özgür. Yeni bir klavye incelemesiyle karşınızdayım. Hemen burada da görmüş olduğunuz gibi Yunzii'nin YZ87 isimli modeli her zamanki gibi Wraith Esports'ta satılıyor ve her zamanki gibi tüm ürünlerde de geçerli olan ZGR50 kupon koduyla bu ürüne dahil olmak üzere ürünlerin tamamını indirimli satın alabiliyorsunuz. En baştan bunu belirteyim. İncelemeye geçmeden önce hemen şunu söyleyeyim, kısa bir yorumda bulunayım klavye hakkında. Biliyorsunuz geçtiğimiz haftalarda B75 Pro incelemiştim yine Yunzii'nin. Ona demiştim ki 3 ve 4 bin lira aralığında benim favori klavyem budur. Eğer bütçeniz buysa başkasını aramayın demiştim. Şimdi o videoyu unutuyoruz. 2 ve 3 bin lira arasında YZ87 var. Evet, B75 Pro hala daha iyi, aralarında 700 lira kadar bir fiyat farkı var. Ama YZ87 gerçekten son dönemde kullandığım en fiyat performans klavyelerden birisi. Dediğim gibi eğer 3-4'e çıkamıyorsanız, eğer zorlamanız gerekiyorsa 3-4 bin lira arası bütçe için hiç uğraşmanıza gerek yok. Direkt YZ87'yi gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Şimdi dilerseniz hemen klavyenin detaylarına bakalım. Boyut ve ağırlıkla incelemeye başlayalım. 368, 142, 42 mm boyutlarında olan yunzii YZ87 ideal bir %75'lik klavye boyutunda. 87 tuşuyla birlikte numpad hariç ihtiyacınız olan tüm tuşlar bulunuyor ki numpad kısmı her ne kadar birçok insan için önemli olsa da şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Kullandıktan sonra numpad'e çok da gerek olmadığını anlıyorsunuz. Eğer özellikle bilgisayarda sayılarla ilgili bir işiniz yoksa, muhasebe gibi. Bu yüzden boyut olarak bir tuş sayısı olarak gayet güzel. Tasarıma geldiğimizde alıştığımız custom klavyelerden çok da farklı bir tasarımı yok. Ancak siyah ve beyazın ağırlıklı olması ve düz bir sembol fontuna sahip olmasıyla da gayet sade bir yapısı var. Bu yüzden minimal tasarımdaki masa setupları için de gayet uygun. Biraz daha oyuncu ekipmanı olduğunu belli etsin derseniz de RGB aydınlatmayı devreye sokarak daha renkli bir klavyeye de sahip olabilirsiniz. Son olarak sağ taraftaki Yunzii logosu ile birlikte gelen şerit ışıkta hem kara şimşek havası vermiş hem de sadeliği bozmamış. Güzel bir ayrıntı diyebiliriz. Ve hemen onun biraz üstüne çıktığımızda da kutu içeriğinden çıkan bu iki parça ile birlikte sağ üstteki switchleri çıkartıp daha şık bir klavyeye de kavuşabilirsiniz. Bu detay gerçekten de çok güzel olmuş ama burada ufak bir eksim var. Keşke bir yerlerde bu ufak çerçevelerin farklı versiyonları da olsa ve çok daha fazla seçeneğimiz olsa güzel olurdu. 852 gramlık ağırlığa sahip olan yunzii YZ87 çok gerekli durumlarda çantaya atıp taşınabilecek bir ağırlığa sahip. Ancak taşınabilirlik için yapılmadığından daha çok kurulu bir düzende kullanılması daha keyifli ve rahat. RGB aydınlatma demişken oradan da bahsedelim. 19 farklı RGB efekti ve 8 arka aydınlatma rengiyle RGB konusunda hassas olanlara bile yetecek seviyede bir özelleştirme mevcut. Bu ayarları driver üzerinden yapabiliyorsunuz. Ona videonun sonunda geleceğim ayrıca. Gövdeye ve malzeme kalitesine gelelim. Kaliteli plastik malzemeden oluşan yunzii YZ87'nin gövdesi kaliteli plastiği sebebiyle çok daha kaliteli bir ses profili sunuyor. Bu plastik sebebiyle yine daha hafif olmayı da başarmış bir klavye. Yunzii, Akko, VGN gibi markalar zaten bu tarz orta üst segment ürünlerinde gövde konusunda son derece başarılı markalar. Bu yüzden ekstra ekstra anlatmaya gerek yok. Gövdenin biraz daha içerisine girdiğimizde artık bence bu segmentteki klavyelerde aranması gereken özelliklerden birini görüyoruz. Nedir o? Gasket Mount. Gasket Mount bir montaj türü bilmeyenler için. Bu montaj türünde klavyenin PCB'si ve plakası kasa ile doğrudan temas etmiyor. Bu da aslında daha temiz bir ses profili sunmasını sağlıyor.
Basış hissiyatına da daha hafif bir hava katıyor. Özellikle switch'in de kaliteli olmasıyla birlikte ki bu klavyede yunzii B75 Pro'da da olduğu gibi Milk Switch kullanılıyor. Klavyenin özellikle yazma hissiyatı çok daha güzel bir hale gelmiş oluyor. Tuşa bastığınızda tuşun size ayak uydurduğunu, direnç göstermediğini anlayabiliyorsunuz. Bu da dediğim gibi hem oyunlar için hem de özellikle yazı yazma esnasında çok daha güzel bir deneyim sunmasını sağlıyor. Ayrıca birçok markanın aksine switchler gerçekten de yağlanarak geliyor. Switchlerle ilgili bir güzel ayrıntı da klavyenin hot swap olması. Yani dilerseniz klavyenin switchlerini değiştirebiliyorsunuz. Hem 3 hem de 5 pin switchleri destekleyen yunzii YZ87 gerçekten de gövdenin iç kısmı konusunda güzel bir özelleştirme sunuyor. Hatta PCB ve soketlerin sağlam olması sebebiyle tuş takımını değiştirmek istediğinizde de gönül rahatlığıyla değiştirebilirsiniz. Tuş takımı değiştirmek demişken klavyenin hemen üst kısmında Mac modunu göreceksiniz. Klavyeyi bu mod sayesinde Mac moduna alabiliyorsunuz. Dahası eğer direkt Mac'te kullanmak için alıyorsanız klavyeyi, klavyenin içerisinden çıkan Mac klavyesi tuş takımını takarak direkt Mac klavyesi dizilimine de sahip olabilirsiniz. Sadece modu koymayıp keycaps'e koymaları gayet şık bir hareket olmuş. Gelelim şimdi tuşlara. Cherry profil bir klavye olan yunzii YZ87'nin tuşları Double Shot PBT. Yani klavyelerde gördüğümüz en kaliteli tuş takımlarından birisi. PBT malzeme olması zaten dayanıklı ve daha yastığımsı bir hava vermesini sağlıyor. Double Shot olması ise tuşların üzerindeki sembollerin hiçbir zaman silinmeyeceği anlamına geliyor. Cherry profil olmasıyla birlikte de el için bence en uygun formatta olup kalite tuşlarıyla da müthiş bir kullanım sunması anlamına geliyor. Gelin dilerseniz şimdi ses testine geçelim. Kutu içeriğine geldiğimizde yine dolu dolu diyebiliriz. Klavyenin kendisi, Mac modu için keycaps, Tip C kablo, wireless bağlantı için dongle, keycap ve switch sökme aparatı ve çeşitli kağıtlar çıkıyor. Bağlantı kısmı ise yine dolu dolu. Klavye Bluetooth 5.2 wireless veya kablolu şekilde kullanabiliyorsunuz. Özellikle Mac modunu da düşününce tüm seçenekleri klavyenin sunuyor olması çok güzel. 5000 mAh'lik bataryaya sahip olan klavyeyi RGB aydınlatma açıkken yaklaşık 20 saat kadar, kapalıyken de yaklaşık 50 saat kadar kullanabiliyorsunuz. Bu fiyat segmentinde 4000'i bırakın 3000 mAh bataryalar çok varken bu klavyenin 5000 mAh bir batarya ile gelmesi gerçekten de takdir edilecek bir durum. Driver'ı da resmi sitesinden indirebilir ve RGB aydınlatma, tuş ataması gibi birçok detayı özelleştirebiliyorsunuz. Driver'ın kendisi bazen sorunlu çalışabiliyor ama düzgün çalıştığında güzel bir özelleştirme seçeneği sunuyor diyebilirim. Sonuç olarak bu klavyenin ben neden 2000 ile 3000 TL bandında satıldığını anlamadım. Daha önce incelediğim ve bayıldığım B75 Pro'dan neredeyse hiçbir farkı yokken Yaklaşık 600 TL daha ucuz olması çok şaşırtıcı. Bu yüzden kesinlikle YZ87'nin en iyi fiyat performans klavyelerinden biri olduğunu ve güncel olarak en beğendiğim klavyelerden biri olduğunu söyleyebilirim. Dediğim gibi ZGR50 kupon koduyla ürünü ufak bir indirimle satın alabilirsiniz. Dediğim gibi bu fiyat bandında gerçekten de inanılmaz bir klavye. Normalde bu tarz özellikler 3 ve 4000 lira aralığında gelen özellikler ya da böyle 3000 liranın girişinde 3100, 3200 gibi klavyelerde gelen özellikler. Ama bu klavyenin böyle 2600 liraya bu tarz özellikleri sunması gerçekten de güzel. Benim dediğim gibi son dönemde kullandığım en iyi klavyelerden birisi fiyat performans olarak düşününce. Eğer satın almak isterseniz ZGR50 kupon koduyla dediğim gibi tüm Wraith ürünlerini indirimli satın alabilirsiniz. Peki sizler bu klavye hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ayrıca beni desteklemek için bu videoyu beğenip kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.